Oo, bugün günlerden güzel mi güzel bir gün olacak. Evet, evet, duyduklarım beni çok şaşırttı. Şok oldum. Resmen şok oldum. Ama şokun aslını bugün onlara yaşatacağım. Evet, yola çıktım şimdi bakalım. Sizin tuzaklarınızı, sizin planlarınızı, sizin oyunlarınızı başınıza kazak olarak örmeye geliyorum. Evet, örmeye geliyorum. Kış geliyor, üşürsünüz siz. Siz merak etmeyin, ben hepinizi ısıtmayı bilirim. Isıtmayı bilirim. Evet, şimdi gidelim bakalım. Neyi, nereye, nasıl yapıyorlarmış hepinize göstereceğim, göstereceğim. Evet, demek öyle. Demek beni kopyalayıp da benim adımla, benim görüntümle siz iş yapmaya kalkarsınız. Anlaşıldı, anlaşıldı. Bak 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 bak, planları da nasıl güzel hazırlamışlar, nasıl da güzel hazırlamışlar. Tırı yüklemişler. Tır burada. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tırın üzerinde benden yaklaşık 20 tane robot üretmişler. Cansız robot üretip bu robotlarla iş yapacaklarmış. Evet, benim adımla iş yapacaklarmış. Ama yok ya. Yok yani. Ya diyorum ki eğer ki ihtiyacınız varsa beni alın. Niye uğraşıyorsunuz benim robotlarımla? Niye bu kadar masraf ediyorsunuz kendinize? Niye bu kadar yoruyorsunuz kendinizi? Ama yok, yok. Diyorlar ki illa ki sen de olmalısın işin içinde. E tamam, tamam. O zaman yavaş yavaş yaklaşalım arkadaşlar. Bakalım şunları bir dinleyelim bakalım ne yapacaklarmış. Nereye gidiyorlarmış öğrendikten sonra bunlara bir güzel plan hazırlıyoruz. Evet, hadi bakalım arkadaşlar. Abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmuyorsunuz. Bakın görüyorsunuz değil mi? Tırın üzerine benden 20 tane robot yüklemişler. Benim cansız bedenimin aynısını yapıp sonra canlandırıp bunları oynatacaklar. Ben de diyorum ki yok ama yok yok yok, olmaz bu iş böyle. Olmaz. İlk önce şunları temizleyelim. Robotlar çıktı nasıl olsa yola. Evet, hadi bakalım. Sizsiniz demek beni kopyalayanlara. Ben de sizi bir güzel kopyalamazsam şimdi. Hadi şu robotların peşine hızlıca gidelim. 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 Ve onlara tuzak hazırlayalım. Evet, tuzak hazırlama zamanı gelmiştir arkadaşlar. Hemencecik gidiyoruz. Let's go diyoruz. Evet, go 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 go. Go, gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Evet, hemencecik işimizin başına dönüyoruz. İlk önce onların planlarını suya düşürüp sonra da işimize bakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şurada köprü var. Evet, bu köprü. Bu köprüden geçecekler bunlar. Onlar evet ne yapacaklar? İlk önce Şuraya adamlarını hazırlamışlar. Dağcı görünümlü adamlar hazır. Evet, ilk önce bunları temizleyelim. Ondan sonra evet biz de ne yapalım? Planımızı uygulayalım. Onlar demek ki sahtekarlıkla iş yapıyorlarsa biz de işimize dönelim diyorum. Evet, hemencecik şimdi şuraya bu manyetik cihazları yerleştirelim. Güzel. Evet, hepsi yerleştiğine göre şimdi bunlara ne lazım? TNT lazım. Evet, TNT lazım. Bir düşüneyim. TNT'yi alacağım ama şu aracı şuraya güzelce bir park edeyim. <clears throat> Ondan sonra ne yapacağımızı evet izleyip dürbünle yolunu kesmeyi göstereceğiz onlara. Onlara bu iş nasıl yapılırmış öğreteceğiz. Onlar kiminle dalga geçtiğini daha bilmiyorlar yani. Öğrenecekler ablaları, abileri, hiç merak etmeyin siz. Onların hepsi her şeyi öğrenecek, zamanla öğrenecekler. Beni kopyalamayı bırak, benim adımı ağızlarına almayı korkacaklar. Ama her şeyin bir zamanı var, vakti var. Evet, o vakit de yavaş yavaş yaklaşıyor. Evet, şimdi ben bu aracı ne yapayım? Oraya kenara çektikten sonra TNT'lerimizi hazır ettik. Evet, şimdi TNT'lerimizi bir güzel yerleştirelim. Onların gelme saati de yavaş yavaş yaklaşıyor. Evet, güzel. Buraya da yeni adamlar gelmiş ya. Neyse, bunlar bir şey söylemezler herhalde. Söylerlerse haklarından geleceğimizi biliyorlar. Dur bakalım. Şimdi şuradan bakayım bir. Evet, süper. Aynen set gibi gözüküyor. Hiç anlayamazlar. Şuradan gelecekler. Tır orada bekliyor. Evet, geliyor. Arkadaşlar, operasyona hazır mısınız? Evet, let's go diyoruz. Evet, şimdi 3, 2, 1 ve yansın geceler diyoruz. Evet, işte bu kadar, işte bu kadar. Ben size demiştim, siz üşürsünüz, ben size ısıtmasını bilirim. Evet, gördüğünüz gibi, evet, robotların hepsini etkisiz hale getirdim. Hadi bakalım şimdi de kullanın göreyim. Canlandırmışlar, görüyor musunuz robotları bile? Vay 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 vay. Benim gibi olanlar bana ayak sürüyor. Görüyor musun sen? İşte bu kadar, işte bu kadar. Benden daha başka kimse yok. Ben demiştim, ben dünyada tek olmayı, tek olan her şeyi sevmeyi bilirim. Köprüye artık kamyon geçiriyor muyuz? Geçirmiyoruz. Köprüden kamyon geçemez demiştik. Geçmez. Burası geçiş yeri değil. Evet, onları evet patlattığımıza göre şimdi 5 yıldızda arandığımıza göre kaçmamız gerekiyor arkadaşlar.
Bir an önce evet hemencecik bir su yolu bulup buradan uçmamız lazım. Çünkü bütün polisler peşimizde. Ama beni niye önümü kesiyorsunuz? Yani benim önümü niye kesiyorsunuz? İşte bu. Suyu gördüysek tamamdır. Yüzeriz, boğuluruz ama yine de kaçarız. Ha, şurada kayığımız da bizi bekliyor mu? Bekliyor. Evet. Gidin onların üzerine ya. Benim niye peşimden geliyorsunuz? İşte işi yaptırdılar. Bana üstüme suç yüklediler. Görüyor musunuz? Beni görünce polisler peşime düşüyor. Ama yakalayabilirlerse yakalasınlar. Hadi bakalım. Topunuz gelsin. Babanız gelsin. Hadi bakalım da yakalayın göreyim size. Helikopterlerle gelin. Deniz otobüsleriyle gelin. Neyle gelirseniz gelin. Beni artık hiç kimse durduramaz. Babalarınız gelsin. He? Milyonluk babalarınız gelsin bakalım. Hadi bakalım. Benden kopyalamaya kalktıklarına göre ben bir değişime girmem gerekiyor. Bir kostüm değişimi yapmam gerekiyor. Önerilerinizi bekliyorum. Ben artık polis kostümlü mü olsam ne diyorsunuz? Hem tanımazlar. Daha güzel olmaz mı arkadaşlar? Bence güzel olur. Evet, gördüğünüz gibi bizim kopyamızı aldılar. Evet, kamyonu yüklediler ve onlarla iş yapacaklardı. Biz de ne yaptık? Onlara köprüde tuzak kurduk. Köprüde araçlarını patlattık. Evet, robotlarını da etkisiz hale getirdik. Ve şimdi de suçlu olaraktan benim peşime bütün polisler geldi. Evet, su yolundan çıktım. Şimdi kaçma vakti. Kaçma vakti. Evet, buranın çıkışı neresi olabilir arkadaşlar? Evet, buranın çıkışı yoktur. Buradan çıkış yoktur. Takılmayın peşime. Takılmayın. Buranın çıkışı yoktur diyorum. Ben suyunun üzerindeyken beni etkisiz hale kimse getiremez. Babalarınız gelsin. Duydunuz mu beni? Evet, babalarınız gelsin. Ben teslim olmam. Şunu bir indirirsem süper olacak. Ondan sonra kaçıyorum. Haydi bakalım. Durdurun beni durdurabilirseniz. Yollar benimdir. Takılın peşime. Bu arada abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmuyorsunuz. Günün sorusu hangi kostümle artık olayım? İtfaiyeci mi, polis mi? Hangi kostümle olayım? İlk yardım mı? Doktor mu? Size bırakıyorum. Bunun cevabını verin bakalım canlarım. Bu arada abone olmadan izleyenleri lütfen ama lütfen rica ediyorum abone olun. Lütfen. Emeğe saygı. Hadi bakalım canlarım. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Takipte kalın.